Lan her şeyi çalmış şerefsizler.
Emin misin?
Bunlar bizim deponun etiketleridir. Kod numaraları hatta aynıdır. Aha geldi namussuz.
Komiserim yakaladık.
Burada mı çalışıyorsun sen?
Evet abi.
Ne halt ediyorsun burada?
Öyle işte, bekçilik işleri.
Bana bak, kıvırmadan cevap ver adam gibi.
Ben bu herifi tanıyorum komiserim.
Nereden?
Lan sen bizde çalışmıyor muydun şantiyede?
Ha bir ara.
Anlaşıldı. Mal sahibi kim buranın?
Vallahi bilmiyorum abi, ben hiç görmedim.
Ulan ben seni bir öttüreceğim şimdi burada. Sonra sen çıkacaksın mahkemeye. Yok polis zorladı, yok dövdü diye ha?
Komiserim. Bak ben polis değilim. Bunu ben hallederim.
Gel buraya. Gel buraya. Erdal! Erdal! Bir de seninle uğraşmayalım. Bana bak. Kendine yazık etme de konuş. Kim bu malların sahibi?
Biri Nuri.
Allah'ım yarabbim ya.
Tanıyor musun?
Bizim depo bekçisiydi.
Diğeri?
Uğur abi.
Yerleri?
Evlerini bilmem ama Uğur abinin takıldığı bir kahve var. Merkeze yakın. Sabah akşam okey atar.
Tamam. Alın bunu araca.
Yürü.
Seninle işimiz bitti. Geçerken şehre bırakalım.
Komiserim. Bak gelmişken Nuri şerefsizini de halledeyim.
Erdal uzattın ama.
Seni var ya.
Tamam tamam uzatma. Giderken Erdal'ı da şehre kadar Şş, tamam sakin ol.
Çimento hırsızı.
Sanıklar teşhis edildi Sayın Valim. Malzemenin bir kısmı ele geçti.
Hay yaşa müdür ya. Kimmiş adamlar?
Biri tahmin edildiği gibi depo bekçisi. Diğeri de onun patronu.
Durumları nedir müdür?
Peşlerindeyiz efendim. Eli kulağında.
O adamları göreceğim müdür. O adamları göreceğim. Karşıma dikeceksin, ben göreceğim onları. Bu nasıl bir alçaklıktır kendi gözlerimle göreceğim. Anlaşıldı mı müdür?
Anlaşıldı Sayın Valim. Nedim, hadi, hadi.
Doğru doğru.
Geldi abim geldi, hemen geldi abi.
Biz iki tane çay alabilir miyiz?
Demli olsun ha.
Tabii abi.
Kaç tane? Bize iki tane. Kardeş ben de çay istiyorum. Hemen geliyor.
Uğur abi, abi konuşalım mı biraz?
Ne konuşacağız lan?
Abi mühim.
Ne ya? Bozma konsantrasyonu.
Hadi hadi abim.
Bak yerime.
Hadi hadi.
Çaycı.
Konuş.
Abi Akif vardı ya.
Kim Akif?
Mardinli Akif geçen hafta bizden malzeme almıştı.
Hatırladım, sonra?
Dün gece evi çökmüş. Karısıyla çocuğu ölmüş abi.
Yapma ya. Hay Allah. İyi de bize ne?
Abi bizim malzemeler.
Ne alakası var oğlum? Zorla mı sattık? Kim yaptı herifin evini?
Abi kendi yaptı.
E daha ne konuşuyorsun o zaman? Bilen birine yaptırsaydı hıyar. O ne anlar inşaattan?
Abi Akif taş ustası ya.
Ee, başlarım taş ustasından, hasta etme adamı. Ben orada tek taşa dönüyorum lan.
Polis! Kimlikler beyler. Kimlikler. Oturun, sakin olun. Dağılın, arayın hepsini.
Arkadaşlar, kimlikler. Kimlikleri görebilir miyiz?
Kimlikleri çıkarıp masaya koyun.
Lütfen kalkmayalım, kimlikleri çıkartalım yeter. Var mı? Evet. Tamam, sağ olun. Sizinkini göreyim.
Vay vay vay. Uğur ve Nuri. Alın bunları götürün.
Amirim, amirim, yanlış anlaşılma
Hadi gel.
yanlış anlaşılma var.
Vallahi.
Abi, abi vallahi bir yanlış
Anlaşacağız canım, anlaşacağız. Anlaşacağız seninle merkezde. Anlaşacağım ben size. Hadi yürü.
Yapma gözünü seveyim ya. Yanlış anlaşılma
Tamam, sakin olun.
Dur. Çık dışarı çık.
Yavaş, Yavaş.
Hadi. Hadi gidiyoruz beyler.
Sırma Hanım. Merhaba Sırma Hanım.
Merhaba. Şehir küçük.
He vallahi hap kadar memlekettir. Arabayı yapmışlar.
İyi iyi sağ olun. Eskisinden daha iyi.
Hey, böyle iyidir.
O da iyi. İyi günler.
Sağ olasın.
Hadi kardeşim yürü ya. Kardeşim
Ne anladık ya? Hadi be kardeşim devam yapıyorsun ya.
Hadi be, hadi, hadi,
Ya amma sabırsız adamsın ya sen de ya.
Teşhis ettin mi adamları?
Sol başta duranla sağdan ikinci.
Parayı kime verdin?
Sağdan ikinciye.
Sol baştaki ve sağdan ikinci.
Anlaşıldı.
Tamam. Şimdi ifadeni alacağız.
Tamam.
Bir dakika. Akif. Başın sağ olsun.
Siz sağ olun beyim.
Akif beklesin beni.
Baş.
Tamam beklerim.
O namuslu sen misin? Çaldığının kimin malı olduğunu biliyor musun? Kimin parası olduğunu, kimin canı olduğunu biliyor musun? Ulan biz iğneyle kuyu kazdık o köprü için be. İnsanlar rızkından kesti. Çoluk çocuğunun nafakasından kesti. Okul çocukları harçlıklarını toplayıp gönderdi. Kim bir kamyon tuğla gönderdi. Kimileri de dağ köylerinden yayan yapıldak yollara düştü. Ellerinde bir tas yoğurt, birkaç yumurtayla. Dediler ki, Vali Bey kusura bakmayın, biz sadece bunu verebiliyoruz. Onu da veremeyenler canını verdi ulan. İnsanlar öldü o köprü için, insanlar. O köprü ki sadece ama sadece namusla yapıldı lan. Namusla! Sen o namusu çaldın lan! Şerefsiz! Sen o namusu çaldın!
Ben ifademi verdim kardeşim. Sen kim oluyorsun be?
Allah belanı versin lan! Allah belanı versin! Sonra! Sonra!
Bir saniye, bir saniye izin verir misiniz?
Derler ki, bazen acılar insanı öldürür. Öldürürse yapacak bir şey yok. Ama öldürmezse, dayanırsa insan, eskisinden güçlü olur. Dayanacaksın Akif, dayanacaksın. Yok başka çaresi. Ne iş yaparsın sen?
İşsizim beyim.
Meslek?
Taş ustasıyım.
Okuma yazma hesap kitap var mı?
Meslek lisesini bitirdim.
Güzel. İş ister misin Akif?
İstemem mi beyim?
Ya müdürüm, Akif'e uygun ne bulabiliriz?
Ne dersiniz bilmem ama... benim aklıma gelen bir iş var Sayın Valim.
Benim de. İşte burası Akif. Birkaç kendini bilmez namussuzun yüzünden sen aileni kaybettin. Canından can kaybettin. Bu depo artık sana emanet Akif.
Emanetin başım üstüne beyim. Canımı bir kere daha alırlar. Üstüne bir kere daha. Ama bundan gayrı iğne dahi alamazlar bu depodan beyim. Mümkünü yok, alamazlar.
Tamam. Tamam. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun.
Aramıza hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Kardeş iş dolumun. Aha bu da baret.
Sağ ol.
Geçir hemen kafana, içeride başı açık gezme.
Tamam.
Önce iş güvenliği, insan sağlığı. Bunun ne demek olduğunu iyi bilirsin.
Bilmez miyim mühendis hanım? Benden iyi kim bilir?
De haydi.
Ne yapacağız bu haberi?
Bassan da basmasan da dert.
Bu yüzden adamın başı derde girecek.
Güvenilir kaynaklardan bir dene istersen.
Üf, saçmalama.
Boşa çene yormayın. Anadolu Ajansı yerel televizyonlardan aldığı haberi dağıtmış bile. Valinin tokadı bu gece ulusal kanallarda birinci haber.
Madem öyle bize yapacak bir şey kalmıyor.
Haber haberdir çocuklar. Duydun mu Esin?
Evet Salih Hanım.
Yorum hakkımız saklı. Ancak haberden yana kendimizi kısıtlama hakkımız yok.
Anlaşıldı. Birinci sayfa gene değişiyor.
Hemen.
Dizgiyi bağlayayım bana.
Vali Faruk Yazıcı'nın emniyette bir sanığı tokatlarken kameralara yansıyan bu görüntüleri hayret ve şaşkınlığa sebep oldu.
Şerefsiz! Sen o namusu çaldın!
Ben ifademi verdim kardeşim. Sen kim oluyorsun be? Oh. Sen kim oluyorsun be? Oh. Sen kim oluyorsun be? Oh. Sen kim oluyorsun be?
Allah belanı versin lan! Allah belanı versin! Sonra! Sonra!
Hı, iyi. Epeydir soruşturma geçirmiyordun.
Ya ne yapayım Melek, tutamadım kendimi, ne yapayım?
<laughs> Canım bir şey demedim. Zaten arada bir soruşturma geçirmek iyidir ha. Paslanmaz insan.
Baba o tokadı attığında böyle ses çıkmış mıydı ya?
Onlar efekt. Haberleri hazırlayanlar da döşüyorlar.
Niye, seyirci gaza gelip haberler reyting alsın diye mi?
<laughs> Yok canım. Ne münasebet.
Baba Osmanlı tokadı diye buna mı diyorlar?
Ona demiyorlar. Bak bu ne diyorlar. Gel bakın buraya. Bak, gel buraya.
Yapma.
Ben sana göstereceğim.
Sakatlayacaksın
Ne diyorlar ben sana göstereceğim şimdi.
sıfır elli yaş grubu.
Ya. ya ya baba ya.
Koskoca çocuk Koskoca çocuk ay.
Gel buraya.
Ya. Ya baba bırak ya.
Buna diyorlar. Osmanlı tokadı.
Aa.
Neymiş?
Vurma.
Neymiş? Osmanlı tokadıymış.
Ya vurma.
Buna diyorlar. Bak Osmanlı tokadı buna diyorlar.
Ya baba.
Kalk şimdi geç bakayım yerine otur. Osmanlı tokadıymış.
Ben de çok anlarım ya motordan.
Tekin.
Ne?
İçine çek havayı böyle. Oh mis gibi.
Kendim kaşındım kendim. Şey var mı acaba?
O ne o?
Bu... Bu bir top. Gel.
Ay Tekin, bir de top mu oynayacağız şimdi yani?
Ne yapalım? Ha? Sen hiç gol attın mı?
Akşama nikahımız var beyefendi, hatırlatırım.
Ya bak, topa vurmayı öğreteceğim sana.
İyi hadi.
Hadi. Al al.
Dur dur yavaş.
Hadi gel.
Al bakalım.
Aferin, aferin. Hop, hop, al bakayım. Sakin ol ha. Şimdi ayağının içiyle vuracaksın. Hop.
Ya dur.
Evet.
Hadi.
Hadi hop.
Tamam.
Bak şimdi. Bir kale yapacağım.
Ee?
Gol atacaksın.
Tamam.
Gol atmadan almam seni ha.
Deli. Bak şimdi.
Tamam.
Hazır mısın?
Hop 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 hop. Burada bir... Ha. Şu taşı da şöyle. Bak şimdi bu kale, tamam mı?
Ne, bu kadarını biliyorum.
Biliyorsun.
Atıyorum bak.
Gel biraz daha yaklaş gel. Ha.
Fena değildi ama değil mi?
İki taş var ya orada. Onların arasına atacaksın.
Hadi canım.
Ayağının içiyle vur.
Tamam tamam bak bu sefer vuruyorum. Dur. Evet. Bak şimdi. Hazır ol. Geliyor. Evet.
Hadi bakalım.
Aa.
Ya nereye atıyorsun be?
Ya. <laughs> Tamam. Canım ben hayatımda futbol mu oynadım sanki? Koş biraz bakalım.
Vallahi bak bir daha gitmem ha, söyleyeyim. Bak böyle. Ha?
Tamam tamam. Bak bu sefer atıyorum. <laughs> Hazır ol.
Hadi bakayım.
Evet.
Oh! Gol! Gol! Bravo!
Dur ben alırım.
Al onu buradan. Al onu götür.
Tekin! Tekin kımıldamayın!
Dikkatli olun!
Tekin!
Dikkatli olun yavaş!
Tehlikeli! Leyla'yı durdur!
Geri gel!
Kımıldama! Leyla! Mayını veriyor olabilir Tekin! Durdur Leyla'yı! Tekin durdur!
Leyla!
Tekin!
Arkadaşlar dikkatli olun!
Tekin kımıldama! Tekin! Yere yat! Ateş! Ateşe devam! Tekin! Tekin yere yat! Ateşe devam! İlerliyoruz! Tekin! Yerde kal, kımıldama! Kımıldama! Yerde kal.
Geri çekiliyoruz! Geri çekiliyoruz!
Koşun! Koşun!
Koşuyorlar komutanım, ne yapalım?
Komutanım! Ambulans çağır hemen!
Emredersiniz komutanım. on bir kırk merkez. Darbent yoluna acil ambulans gönderin. Yaralı var, tamam.
Acele edin!
Bak gidiyoruz bak Leyla. Hiçbir şey yok. Ya bir... Ya bu araç daha hızlı gitmez mi be?
Nabız yavaş. Kan basıncına tekrar bakalım.
Ben buradayım bak, hiçbir şey yok.
Melek. Melek çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu Melek.
Sayın Valim.
Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu Melek. Leyla Hoca.
Faruk. Ne diyorsun? Ne oldu Leyla'ya?
Leyla Hoca, Tekin'le birlikte bir mayına bastı Melek. Leyla Hoca bir mayına bastı Melek. Tekin'le birlikte bir mayına bastı Melek.
Ne diyorsun sen?
Melek. Melek. Ö- ölmüş mü?
Tamam.
Alo. Tamam, tamam geliyoruz.
Hastaneye gelmek üzereler, acele edin.
Tamam çıktık. Mahir anahtarlar?
Ben de dışarıdayım ben.
Tamam hadi.
Alo. Hayır bilmiyorum. Ayşe sonra konuşalım. Hayır bilmiyorum. Ne?
Kimmiş havaya uçan belli mi?
Haberi mi? Leyla öğretmen. Esin bakma yüzüme, hadi fırla.
Bunları da yukarı çıkarın.
Esin'cim maalesef hadi.
Daha çabuk.
Alo. Tamam hemen geliyorlar.
Çekilin, çekilin, çekilin.
Çekil, çekil,
Çek, çek, çek.
Çekil, kapıları açın.
Çekilin. Leyla ben buradayım. Leyla, Leyla buradayım ben.
Tamam.
Leyla buradayım.
Bir saniye, bir saniye.
Geri çekilin. Burada bekleyeceğim.
Lütfen izin verir misiniz?
Tekin.
Leyla ölüyor Melek.
Böyle söyleme ne olur, böyle söyleme, söyleme.
Leyla'nın annesi, babası Sima. Havaalanındalar. Biz alacaktık alandan, ben ne diyeceğim ben? Ne diyeceğim ben? Ben ne diyeceğim? Ne diyeceğim ben?
Ver bana. Bana ver Tekin. Bana ver.
Ne diyeceğim?
Alo. Merhaba. Ee, ben ben Melek, Leyla'nın arkadaşıyım. Siz ne, neredesiniz? Havaalanında mısınız? Tamam, orada bekleyin. Biz size araç yollayacağız.
Bunlar sonuncuydu komutanım.
Tuzak bize hazırlanmıştı. Bu gece evleniyorlardı. Nikahlarına davetliydim.
Komutanım, burada bir şey var.
Sabah erken saatlerde Darbent yolu civarında yola döşenen bir mayının patlaması sonucu Atatürk Lisesi müdüresi Leyla Akyel ağır yaralandı. Hayati tehlikesi bulunan hasta...
Yanlış hedef.
O uzaktan kumandalı mayınları niye getiriyoruz ha? Niye? Canımız çıkıyor bizim onları getirene kadar. Hedef doğru seçilsin diye.
Kadın için ağır yaralı dendi. Bana kalırsa araziye döşenen anti personel mayını bu. Uzaktan kumandalı mayın olsa parçası kalmazdı.
İnsan salak olmaya görsün Ethem. Salak olmaya görsün. Hata yapmanın bir yolunu mutlaka bulur.
Kaydı alıp bırakmışlar.
Hesapta olmayan patlama. Teşebbüs halinde kalan pusu. Arkalarına bakmadan kaçtılar tabii.
Geride bunu bırakarak.
Hemen incelemeye aldır Mert. Bakarsın bir şey yakalarız.
Kriminal laboratuvara çok acele.
Baş üstüne.
Tanır mıydın Tekin'le Leyla Hoca'yı?
Yakından. Oldukça yakından.
Evet, şimdi beni dinleyin çocuklar. Sakin olun çocuklar, sakin olun. Sakin olun. Çocuklar.
Çocuklar. Ya, ama...
Çocuklar, çocuklar. Sizi anlıyoruz. Sizi anlıyoruz ama böyle davranmakla bizim işimizi kolaylaştırmıyorsunuz. Hocanız ameliyatta. Ameliyat bitmeden bir şey söyleyemeyiz. Bazen bittikten sonra da bir şey söyleyemeyiz. Onun için sakin olun. Beklemekten başka çare yok.
Sizin öğretmeniniz benim arkadaşım. Duydunuz doktor beyi. Şimdi lütfen biraz sakin olun.
Gitmiyoruz. Hayır, hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Olur mu öyle şey? Gideceksiniz. Gidip derslerinize gireceksiniz. Leyla öğretmeniniz de böyle olmasını isterdi, değil mi?
Ben şimdiden özledim.
Açsana.
Alo.
Kamyondan yanlış paket indi.
Nasıl?
Baya.
Paket hasar gördü mü?
Gördü.
Ne yaptınız?
Uzaklaştık.
Etraf ne durumda?
Havada, havada birkaç pervane.
Anlaşıldı. Nereye yakınsınız?
Gedikpınar.
İyi. Ee, kahveci Kasım'ı bul köyden, o gerisini halleder.
Bir şey söyleyecektim Beyto. Meryem'i diyecektim. Meryem...
Bırak lan Meryem'i. Sırasıydı Meryem'in. Salak.
Elde edilen ilk bilgilere göre araziye döşenen mayının...
Gel. Çabuk.
Olay yerinden geçeceği tahmin edilen bir askeri birliği hedef aldığı tahmin ediliyor. Olayda ağır yaralananların durumunun...
Leyla gelecekti bizi almaya Tekin'le birlikte.
Daha bu sabah konuştuk. Haber de vermediler gelemeyeceğiz diye.
Bilemiyorum efendim. Bana verilen talimat bu.
Çok heyecanlıyım anneanne.
Öyle mi?
Annem gelinlik giyecek mi acaba?
<laughs> Bilmem. Canım benim.
Ben ne diyeceğim şimdi bunlara? Ben ne diyeceğim bunlara ben?
Hastanedeyim Aslı. Babam da orada.
Tekin nasıl?
Düğün vardı. Düğüne geliyorlardı. Düğün vardı.
Tekin hiç iyi görünmüyor.
Şimdi düğüne
Şantiyeden ayrılamıyorum şu an.
Tamam çocuğum, sen işine bak, sonra görüşürüz.
Doktor bey.
Pardon, meşgulüm.
Doktor bey. Doktor bey. Doktor. Ölmez değil mi? Bir şey olmaz. Doktor. Doktor! Ya doktor!
Mühendis Ya yapma Allah aşkına.
Ya biri bir şey söylesin.
Sakin ol ama yapma böyle lütfen.
tamam, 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 tamam. Özür dilerim, tamam.